E, pek çok merak ettiğim soru var ama önce bayram ikramiyesiyle başlayalım istiyorum. Zira artık sayılı günler kaldı bayrama. E, şu anda üç bin lira civarında biliyoruz bu ikramiye ama emeklilerin hep isteği bunun artması yönünde. Ne dersiniz, bugün kabineden e, artış olacağıyla ilgili bir karar çıkar mı? Çıkarsa bunun ne kadar olmasını öngörüyorsunuz? E, düşüncelerinizi dinlemek isterim.
Eee, aslında ilk Ocak ayında açıkladıklarında ilk bayramda aldığımız ikramiye birlikte üç artı üç şeklinde açıklanmıştı ve resmi gazetede de yayınlanmıştı zaten. O yüzden bununla ilgili ancak artış ek bir ödeme şeklinde gelebilir. E, kabine sonrası bunu hepimiz göreceğiz ama enflasyon e, farkları açıklandıktan sonra özellikle yıl sonu enflasyonu yüzde yetmiş beşe kadar çıkacağı beklendiği için şu anda e, belki de hani en azından bu enflasyon ve bayram öncesinde rahat etmeleri için beş bin liraya çıkarılabilmesiyle ilgili bir teklif sunuldu.
Hmm.
E, ama tabii ki kabul edilip edilmeyeceği e, kabine toplantısı sonrasında hep birlikte açıklamada duymuş olacağız eğer açıklama yaparlarsa.
Peki kabine toplantısında açıklanmazsa bile daha sonra açıklanma ihtimali olur mu bayrama kadar böyle bir konunun, yoksa hayır olursa zaten bunu kabine sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklar mı diye düşünüyorsunuz?
Zaten ya, e, evet, yani normalde kabine sonrası eğer bir konuşma yapacaksa Sayın Cumhurbaşkanı açıklıyor. E, daha yakın, zaten çok az kaldı.
Hı, hı.
on beşi Arife biliyorsunuz.
Evet.
E, en kötü on üçünde on dördünde zaten bankalara yatmış olması gerekecek. on günlük bir süreç var önümüzde. E, bu on gün içinde bir değişen olacağını zannetmiyorum. Çünkü gündemlerinde, bugünkü kabine toplantısının gündeminde bu var.
Hı hı.
E, bayram ikramiyeleri ilgili sunulan e, teklif var. E, e, zaten bir pozitif bir şey olursa açıklanacak. E, olmazsa da zaten sessiz kalınacaktır muhtemelen.
Peki bununla ilgili bazı iddialar vardı. E, dört buçuk olur, beş olur gibi. Siz sanırım beş bin lira olarak öngörüyorsunuz olursa.
Teklif edilen beş bin lira şeklindeydi.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu kabul edip etmeyecekleri tabii ki kabine sorumlularına biraz kalıyor. E, beş bin lira bile aslında çok az olarak, yani onu hatta on bin lira talep eden çok fazla emekli var, milyonlarca emekli var.
Hı hı.
Çünkü en azından diyor ki bir maaş ikramiye olsun. Hani on bin lira alıyoruz, bir maaş da bayramda ikramiye olsun.
Evet.
Çünkü Kurban Bayramı bu. E, sevaplarını bile yapmak için bu paraya ihtiyaçları var. Kurban kesen aileler var, şu an kesemiyorlar, pay almak zorunda kalıyorlar, onu da veremiyorlar.
Hı hı. Evet.
E, hani buna bir destek olsun.
Bir de Kurban Bayramı biliyoruz ki e, şeker bayramı gibi değil. Kurbanda özellikle et kesimi ki çok pahalı biliyoruz.
Değil.
E, Şu anda hayvanlar, büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar.
Evet.
O yüzden belki böyle bir açıklama gelebilir. Hep birlikte göreceğiz aslında kabine sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelecek mi diye. Peki ben...
Evet, hisseler de çok yükselmiş çünkü, çok özür dilerim.
E,
on bin liraya kadar yükselmiş durumda kurban fiyatları da hisse, yani sadece pay almanız.
evet, evet.
Ee, birlikte göreceğiz.
Birlikte göreceğiz, evet. İnşallah emeklilerin tabii beklediği yönde bir karar çıkar. Biz de meraklı takip ediyor olacağız.